İnsan nüfusunun 1 milyar kişiye ulaşması 200.000 yıl aldı. 7 milyara ulaşması ise sadece 200 yıl. Hızlı nüfus artışı beraberinde kaynak israfına ve çevre kirliliğine yol açtı. Doğamız tahrip olurken iklim değişikliği hız kazandı ve yakın gelecekte kaynaklarımız yaşamamız için gerekli olan azami beklentilerimize karşı yetersiz kalacak. Bu gerçeklerin ışığında RVM Systems olarak kendimizi geri dönüştürülebilir maddelerden yeni kaynaklar yaratmaya hem ekonomik hem de çevresel etkenleri hafifletmeye adadık. Bunu yaparken de aktif olduğumuz coğrafyalarda yerel üretim yapacağımız ve çözümlerimizi bu coğrafyanın dinamiklerine uygun hale getireceğimiz bir modeli özümsedik. 30 yılı aşkın bir süredir cam, plastik, alüminyum gibi içecek ambalajlarında kullanılan materyalleri ileri dönüşüme imkân verecek şekilde gerek geri dönüşüm otomatları gerekse yüksek hızlı sayma makineleriyle tüketicilerden topluyoruz. Sistemin güvenliği için anlık olarak görüntüleme ve takip yapıyoruz. Bu sayede hem ham madde üretim proseslerinde daha az kimyasal kullanılmasını sağlıyor, hem atık maddelerin çevremizi kirletmesini engelliyor, hem de kaynaklarımızı daha doğru kullanarak sürdürülebilir bir yapıda ekolojik ve ekonomik denge kurulmasını destekleyici hizmetler sunuyoruz. Son teknolojiyle geliştirdiğimiz ürünlerimizle geleceğimizi dönüştürebilmek için tüm gücümüzle çalışıyoruz.